Esir oldum bir zalimin elinde. Görmedi, görmedi hiç beni, sevdiğimi bilip de. Bir gün, bir gün pişman olup geri dönerse bile. Ömür geçti be, ömür geçti. Ne zaman, ne zaman iki kelime etmeye kalksam, sus dedi, dinlemedi. Dilimde, dilimde anlatacak kelimeler de tükendi. Ömür geçti. Çok mu şey istedim? Bir kuru sevgi. Unuturdum, unuturdum gözlerinde hem acı hem derdi. Felek üstüne kahırları verdi de, verdi, ömür geçti. Şimdi, şimdi bedenim yaşayan bir ölü. Kopardılar, kopardılar dalımdaki tomurcuk gülü. Şimdi bin derdim var. Sürükleyebilen sen. Ömür geçti. Yine yanıldım. Yine aldatıldım. Nedense insan sevdiğini, onu, onu yara, yaralayabileceğini inanmıyordu. Beni böyle bir yaraladın ki, sorsalar derdin ne diye, kimselere, kimselere diyemem, ar ederim. Kaybettim, kaybettim kendimi şimdilerde, bulamıyorum. Kalbim yıkık dökük, viraneyim. Gözlerimdeki sevinci, dudaklarımdaki tebessümü çaldın, çaldın istemeden de.
Gülemiyorum, gülemiyorum artık. Bana ne olmuş bilmiyorum. Sevgi ektim, hüzün biçtim. Hasatım hep hüzündü benim. Ömür geçti. Bazı günler bir öncekinden acı geçiyor. Yıllar, yıllar unutturmuyor. Hatıralar başında dönüp duruyor. Kahırla, kahırla doldurduğun evimin içine sığamıyorum. Göğsüm daralıyor. Nefes alamıyorum. İçime düşmüş amansız bir kader. Sorsalar derdin ne diye, kimselere, kimselere diyemem. Ar ederim. Gecelerin en zefirini yaşıyorum yine. Gelmeyin, gelmeyin üstüme bu kadar siyah. Hatıralar ne olur gelmeyin. Kahır evimin camını tıklayarak etrafımı sarmayın. Nefes almak istiyorum artık. Ne olur, ne olur gelmeyin artık üstüme. Ben, ben nefes almak istiyorum artık. Gelmeyin üstüme.